Sky is the limit. Yani gökyüzü sınırdır. Bunu diyenler ayda ayak izi olduğunu farkında değiller. İşte bakın işte bu yaklaşımı seviyorum. Çünkü asla yetinmemeyi sınırları kabul etmemeyi hatırlatıyor bizlere. Bunun çok güzel bir örneğini göstereceğim, anlatacağım sizlere. AMD'nin geliştirmiş olduğu yeni nesil Ryzen Threadripper işlemci ailesi. Vakti olmayanlar için şunu söyleyebilirim. Bir masaüstü bilgisayar ya da bir iş istasyonu kurmak isteyenler için daha ötesi yok. İnanılmaz bir güç, fantastik bir performans ve gerçekten daha fazlası. Bunların hepsini göreceğiz birazdan. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve yeni detaylara geçelim. Threadripper 7000 serisi işlemci ailesi temelde ikiye ayrılıyor. Bunlar Pro ve Standart modeller. Teknoloji olarak bakıldığı zaman uzunca bir süredir hayatımızda olan Ryzen 7000 serisi işlemcilerle akraba sayılıyorlar. Zira aynı onlar gibi Zen 4 çekirdek mimarisini kullanıyor, yine onlar gibi 5 nanometre transistör geometrisiyle üretiliyor. Yani mümkün olan en yüksek performansı mümkün olan en yüksek verimlilikle sunuyor. İşte bu güzel. Çünkü bu seviye işlemciler çok iyi oyun performansı sunsa bile daha çok zorlu görevler için dizayn edilirler. 7 gün 24 saat tam yük altında çalışmak için üretilirler. Dolayısıyla verimli olmaları kıymetli. Bu arada verimden kastım şu. Harcadığı her bir watt enerji için kullanıcıya sunmuş olduğu performans. İşte bu noktada AMD adeta şahlanın at moduna geçiyor. Şahlanın at demişken uzun yıllar Ferrari Formula 1 takımının sponsoru olan AMD bir süredir Mercedes F1 takımının sponsoru. Yani biz bu işlemciye şahlanın at yerine belki de gümüş ok diyebiliriz. Bilemiyorum yorumlar sizde. Sevgili dostlar, Pro ve standart modeller arasında iki önemli fark söz konusu. Bunlar soket yapısı ve bellek kanallarının miktarı. Radarımdaki model Ryzen Threadripper Pro 7995WX. Çünkü bu işlemcinin bir benzeri daha bulunmuyor. Bakın sıkı durun şimdi tam 96 tane yanlış duymadınız 96 tane çekirdeğe sahip olan aynı anda 192 tane izlek ya da iş yükünü üstlenebilen tam bir canavar işlemci. Dile kolay. Tek bir çipte yüksek performanslı 96 tane çekirdekten bahsediyoruz. Sadece 5 sene önce 4 çekirdekli modeller yaygınken bugün 96 çekirdekli bir işlemci yapmak ve bunu son kullanıcıya getirmek gerçekten büyük bir mühendislik başarısı hakkını teslim etmek gerekiyor. Bu işlemci gerçekten enfes. Çünkü sadece çok çekirdekli değil. Aynı zamanda çekirdek hızını 5000 MHz'in üzerine çıkartıyor. Tam rakamı vermem gerekirse 5150 MHz'de çalıştırabiliyor. Tabii tüm çekirdekler aynı anda bu hızda çıkmıyor. AMD'nin işlemci için garanti ettiği yani tüm çekirdeklerin aynı anda çalıştığı bas frekans 2500 MHz. Selefi'yle kıyaslandığı zaman %50 daha fazla çekirdek miktarına ve %14 daha yüksek frekansa sahip. Öte yandan toplamda 384 MB L3 tampon bellekle zenginleştirmiş bu işlemci. Başta oyunlar olmak üzere pek çok alanda yüksek başarım gösteriyor. Zira devasa tampon bellek data transfer trafiğinin daha iyi yönetilmesini sağlıyor. Bu da oyun gibi uygulamalarda performansın artmasını öncelik ediyor. Üstelik L3 bellek tüm çekirdekler için havuz görevi gördüğünden dolayı performansı etkisi düşündüğümüzden bile fazla oluyor. Yalnız daha tuhaf bir durum söz konusu. Her ne kadar çok çekirdekli profesyonel bir işlemci olsa bile AMD aynı zamanda overclock yapılmasına yani kullanıcının işlemciyi hızlandırması olanak Biz bu tür özellikleri daha çok son kullanıcı sınıfı masası işlemcilerde görüyorduk. Tabii böylesine bir işlemcinin hızını arttırmak için ne seviyede bir soğutma gerekiyor işte ondan emin olamadım ama sıvı azot kullanan profesyoneller yani overclock'la dünya rekoru kırmak isteyenler açısından öyle görünüyor ki bu işlemcinin frekansı daha yüksek seviyelere taşınabilecek. Bu arada az önce de ifade ettiğim üzere tek bir işlemci içerisinde 96 tane büyük çekirdek koymak kolay değil. Burada öne çıkan detay AMD'nin mucidi olduğu yenilikçi çiplet tasarım anlayışı. Bu sayede daha küçük çekirdek kümeleri aynı çatı altında bir araya geliyor. işlemci modeline göre bu kümeler aç kapa yaparak farklı modeller geliştirilmiş oluyor. Gerçekten mühendislik başarısı. Yeni işlemci aynı zamanda 128 tane PCI Express 5.0 hattına sahip. Yani birden fazla grafik kartı örneğin yapay zeka geliştirme sistemi yapacaksanız ki teorik olarak 5-6 tane grafik kart takılabilir bu noktadan aynı çatı altında böylesine güçlü bir işlemciyle bir araya getirmek de mümkün. Düşünsenize Nvidia H100 grafik kartı ya da grafik hızlandırıcısının 5 tanesini bu işlemciyle birlikte aynı kasa içerisinde kullanıyorsunuz. Gerçekten benzersiz rakibi olmayan bir generatif AI yani üretken yapay zeka istasyonuna dönüştürebilirsiniz. Ya da ya da birkaç tane Radeon 7900 XS serisi ekran kartıyla yine üretken AI yapay zeka çalışmaları yaparken canınız sıkıldığı zaman yeni nesil oyunları en yüksek Işte grafik kalitesinde de oynayabilirsiniz. İşte bu işlemci her şeye hizmet eden tam bir performans canavarı. Bu arada 5200 MHz'e kadar DDR5 RAM'lere destek sunan işlemci 2 TB'ye kadar RAM'leri adresleyebiliyor. Yani bu işlemciyle birlikte uygun bir anakart sahip olursanız 2 TB kapasiteli RAM'lerle bir sistem oluşturabiliyorsunuz ki bu da yine iş istasyonu kurmak, hatta sunucu, kendi sunucusunu kurmak isteyenler için bence önemli bir esneklik. tabi Tabii 96 çekirdekli Threadripper 7995WX işlemcisinin TDP, yani ısıtı tasarım gücü ise 350 watt. Evet standart masaüstü işlemcilerle kıyaslandığı zaman kimlerin yüksek gelebilir belki ama yanılgıya düşmemek gerekiyor. Sunduğu performans ve çekirdek miktarına dikkate aldığımız zaman 350 Watt bence oldukça rekabetçi görünüyor. Evet tam yük altına girdiği zaman yani 96 çekirdeğin tamamı aynı anda çalıştığı zaman 350 Watt'ın üzerine çıkacaktır. Ancak düşünsenize 16 tane büyük çekirdeğe sahip olan Core i9 14900K işlemci bile yük altındayken 350 Watt'ları görebiliyordu. Dolayısıyla bu işlemcinin performansı, çekirdek miktarı ve esnekliği dikkate alındığı zaman ne seviyede verimlilik sunduğunu anlamak sanırım daha kolay olacaktır 14900K ile kıyasladığımız zaman. Performansa geçmeden önce üzücü olan kısma yani fiyatına gelelim isterseniz. AMD'nin açıkladığı resmi satış fiyatı 10 bin dolar. Yani Türkiye fiyatı muhtemelen 300 bin lira civarında olur. Amerikalı bir girişimci için belki çok zorlamayabilir. Özellikle profesyonel bir kullanıcı ise. Ancak döviz kurundan dolayı bizdeki satın alma maliyeti bence astronomik seviyelere çıkıyor ne yazık ki. Ama bana soracak olursanız en azından üniversiteler ve araştırma laboratuvarlarının bu tür bileşenlere erişmelerinin daha kolay olması gerekiyor. Onların önü açılmaya gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü gelecek üretken yapay zeka teknolojisinde ve bu tür donanımlar bu alanda çalışanlar için son derece kritik. AMD'nin kendi testlerine göre Threadripper 7995WX Intel'in rakip çözümü olan 56 çekirdekli Xeon 3495 işlemcisinden %223'e kadar daha hızlı olmayı başarıyor. Bu gerçekten büyük bir fark. Zira çekirdek sayısının ötesinde bir farktan bahsediyoruz ki o da büyük oranda kullanılan işlemci mimarisinden geliyor. Bu arada evet farkındayım. En hızlı, en güçlü, en kaslı modele yoğunlaştım. Ancak Threadripper 7000 serisi altından son kullanıcıya daha uygun olan modeller söz konusu. Örneğin 24 çekirdekli 7960X işlemcisi 1500 dolar civarından bir fiyatla kullanılması sunulacak. Ve fiyat modeline göre değişkenlik gösterecek. Bu arada haklısınız, aklınıza gelen soru son derece doğru, son derece yerinde bir soru. Ki soru şu, 3'te bir fiyatını 16 çekirdekli olan ama daha yüksek frekansla çalışan Ryzen 9 7950X işlemcisi varken bu modellerden herhangi biri alınmalı mı ya da alınabilir mi? Üstelik hangi model olursa olsun Ryzen Threadripper 7000 serisinin tamamında TDP değeri 350W seviyesindeyken yani standart masaüstü işlemcilerle kıyaslandığında hem daha pahalı hem de enerji tüketimi daha yüksek iken. Eğer standart bir masaüstü sistemde Ryzen 9 işlemci size yetiyorsa buna gerek yok. Ancak profesyonel ihtiyaçlarınız çerçevesinde daha fazla PCI Express hattına, daha fazla çekirdeğe ve daha fazla bellek band genişliğine, hatta RAID'in bellek desteğine ihtiyacınız varsa, üstelik profesyonel yönetim özelliklerini kullanmak istiyorsanız, böyle bir gereksinim ortaya çıkıyorsa, işte o zaman Threadripper serisi işlemcilere bakabilirsiniz. Bakın, gücü anlamınız açısından bir başka örnek verebilirim. Threadripper 7995WX işlemci Cinebench testinde rekor kırdı. Üstelik sadece bu da değil. Kayar.32 yani FP32 işlem gücünde de, oyun konsollarını geçerken bazı ekran kartlarını geriye bırakmayı da başarıyor. Evet tuhaf bir detay bu aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Evet, bu normal değil mi? 10 bin dolarlık bir işlemci bir zahmet artık ekran kartlarına geçebilsin. Ama yaklaşım bu olmamalı. Çünkü ekran kartlarına güç veren grafik çipleri yani GPU çiplerin doğası, mimarisi gereği paralel işlem yapabildiği için kayar nokta hesaplamalarında inanılmaz derece hızlılar. İşlemciler ise sıralı işlem yapıyorlar. Dolayısıyla normal koşullarda ekran kartı seviyesinde kayar nokta hesaplama yapamayabilirler. Ancak 96 tane çekirdeğe sahip olan Threadripper 7995WX oyun konsollarını geride bırakırken popüler bazı ekran kartlarına daha fazla işlem gücü sunmayı da başarıyor bu noktada. Gerçekten heyecan verici bir başarım söz konusu. Yalnız böylesine özel işlemciler için onları ev sahipliği yapacak özel anakartlar gerekiyor. Öyle ki bu anakartlar hem çok dayanıklı hem çok donanımlı hem de çok kararlı olmak zorunda. Şu ana kadar Gigabyte, ASRock ve Asus gibi markalar yeni işlemciler için özel anakartlarını duyurmuş durumda. Dikkat ederseniz anakartlarda muazzam bir soğutma yatırımı var. Örneğin Esrak'ın modelinde 5 tane, evet yanlış duymadınız 5 tane fan bulunuyor. Asus'un anakartı 36 fazla VRM tasarımıyla overclock konusunda çok iddialı ya da yetenekli görünürken Gigabyte'ın modeli ise bence tasarım seviyesinde sanırım bu üç model arasında en şık görünüyor durumunda. Bu arada sevgili dostlar başta söylemem gerekeni sona sakladım. Ryzen Threadripper işlemci ailesini seviyorum çünkü bir adammışlığı gösteriyor. Nasıl yani diyebilirsiniz? Bakın bu işlemciler AMD içerisindeki bir grup mühendisin işten kalan boş zamanlarında bir rüya olarak başladıkları hobi projesiydi. Ancak AMD yönetimi bu tutkuyu geri çevirmedi ve Threadripper işlemci ailesinin üretilmesine karar verdi. Mühendislerin şevkini yüksek tutmak ve başarıyı devam ettirebilmek için. Yoksa AMD ürün gamı içerisinde benzer amaca hizmet eden bazı sunucu işlemcileri de var. Epic serisi altında. Ama dediğim gibi şirketin amaçlarından birisi de mühendislik motivasyonunu en yüksek seviyede tutmak. Dolayısıyla bu proje AMD CEO'su Lisa Sun'un önüne geldiği zaman hiç düşünmeden evet dedi ve projenin başlamasına vesile oldu. Ve bugün Threadripper işlemci ailesinin HEDT dediğimiz yüksek performans ya da sıra dışı performans seviyesindeki masaüstü işlemci kategorisinde rakibi bulunmuyor dostlar. Uzun lafın kısası, bütçe sorunuz yoksa bugün paranın satın alabileceği en fantastik, herhangi bir masaüstü bilgisayar kasasına koyulabilecek en güçlü işlemci olmuş. Ryzen Threadripper Pro 7995WX. Eğer bir test örneği gelirse işin bittikten sonra, videosunu çektikten sonra geri yollamamın planlarına başlasam iyi olur sanki. Lütfen bana şans dileyin. Evet tüm bu detaylardan sonra kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere en büyük destekçim sizlersiniz. Gördüğüm kadarıyla izleyenlerin önemli bir kısmı henüz kanala abone olmuş değiller. Lütfen destek için abone olmayı unutmayın. Detaylı analizler, kapsamlı videolar ve anlatılmayan detaylar için abone olabilir. İmkanınız varsa teşekkürler özelliği kullanarak bağımsız yayıncılık serüvenimde bana destek sağlayabilirsiniz dostlar. Ha Bu arada sosyal medya hesaplarımda da her gün düzenli olarak teknolojik gelişmeleri paylaşıyorum sizlerle. Takip etmenize fayda var bence. Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdoğuz Ağa ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.